Herkese merhaba. Bugün sokaktaki dostlarımız için çok keyifli ve eğlenceli bir proje yapacağız hep beraber. E, bilmiyorum gördünüz mü ama benim'O bir süredir sokak hayvanları için bir kampanya sürdürüyor. E, ben de bu kampanyadan aldığım ilhamla bugün size kedi evi yapımı göstereceğim. E, giderek havalar soğuduğu için sokaktaki dostlarımızın da bildiğiniz gibi barınak ihtiyacı artıyor. Biz de aslında böyle elimizin altındaki kutuları, kolileri kullanarak çok pratik, çok kullanışlı ve onların barınma ihtiyacını giderecek evler yapabiliriz. Ben bugün orta boy koliyle bir kedi evi yapacağım ama bunu daha büyük bir şekilde bir köpek evine de dönüştürebilirsiniz. Bu arada hava koşulları giderek zorlaştığı için hem daha soğuk hem daha yağışlı hale geleceği için de ben bugün olabildiğince çok yalıtımlı ve korunaklı bir kedi evi yapacağım. Ee, bir de bugün olabildiğince de bunu böyle renklendirip sevimli hale getirmek istiyorum ki hani belki bir tane evinizdeki dostlarınız için yaparsınız evinize, bir tane de aynısından sokaktaki dostlarımız için yaparsınız. Böylece hep beraber bu kış çok keyifli bir projede yer almış oluruz diye düşünüyorum. Şimdi ben bugün yapacağım kedi evi için orta boy koliler kullanacağım, iki tane. Bu straforlardan kullanacağım yalıtım için. Bunlar aslında pek çok ambalajdan çıkıyor. Hani benim gibi bir şeyleri atmayan biriyseniz evinizde olma ihtimali yüksek. Evinizde yoksa kullanmak isterseniz yapı marketlerden bulabilirsiniz. Ama bu opsiyonel bir seçenek. Yani bu olmasa da kedi evinizi yapabilirsiniz. Çünkü ben onu korunaklı hale getirmek için en üst katmanda da bildiğimiz naylon kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Öncelikle eğer koliniz benimki gibi açıksa tabii ki alt kısmını bantlayacağız. Şimdi öncelikle bu iki kulakçığı keseceğim ben. Evet, şimdi iki kulakçığı kestikten sonra bu kısımlarına böyle bir çatı için üçgen şekil vereceğim. İlk koliyi bu hale getirdim. Şimdi ikinci koliye geçiyorum, aynı boyuttaki. İkinci koliyi de getirdim. Şimdi bu ikinci kolinin bu iki yüzünü, iki geniş yüzünü çıkartacağım çatı yapmak için. Eğer sizde aynı boyutta bir ikinci koli yoksa bunu evdeki böyle mukavva parçalarıyla da yapabilirsiniz. Sadece strafor alırsanız ya da straforunuz varsa straforla da yapabilirsiniz. Ben olduğu için şimdi ikinci kolinin bu sağ ve sol yanlarını çıkartıyorum.
Böylece bu şekilde iki parçamız daha oldu. Şimdi kolinin bu tarafına kedinin girebilmesi için bir kapı yapacağım. Onun için öncelikle işaretleyip sonra da keseceğim. Şöyle göstereyim. Kapımız da hazır. Şimdi ben bu evi birazcık daha yalıtımlı yapmak istediğimi söylemiştim. Daha soğuktan ve yağmurdan korunaklı olması için strafor kullanacağım. Bu aşama tamamen opsiyonel, yani kullanmasanız da dışını naylonla kapladığınızda gene çok sağlam hale getirebilirsiniz. Ben bunu özellikle ekstra ekstra soğuk yerlerde uygulamanızı önerebilirim. Ambalajların içinden çıkanları saklıyorsanız onları kullanın. E, al, alıp benimki gibi yapmak isterseniz yapı marketlerden bulabilirsiniz straforu. Hatta bazı kırtasiyelerden bile bulabilirsiniz. Şimdi onu duvarlarına ve alt kısmına sadece e, yapıştıracağım. Böyle kolay ölçü almak için kutuyu straforun üzerine oturtup kenarlarından çizip birazcık daha içinden keserseniz tam içine oturur. Bunu birazcık daha böyle iç tarafından keseceğim ki oturtabileyim. Ve şöyle elimle kıracağım. Çok düzgün olmasına uğraşmayacağım bile. Çünkü dediğim gibi yapıştıracağım zaten iç kısmında ve görünmeyecek. Hop. Hemen hızlıca yapıştırıcımı şöyle süreceğim ve yapıştıracağım. Ben sıcak silikon kullanıyorum. Her türlü yapıştırıcıyla bu işi halledebilirsiniz. Evde ne varsa onu kullanın. Zaten aslında içine sıkışıyor bile. Ee, dediğim gibi ben ekstra hiç oynamasın. Tamamen sabitlensin diye böyle. Böylece içini bu hale getirmiş olduk. Şimdi sıra çatıya geldi. Bu çatı için ayırdığım iki parça vardı biliyorsunuz. Bu iki parçayı birleştireceğim öncelikle bir bantla.
Şimdi ben bunun için kırtasiyelerde defter kaplamak için satılan e, naylon ambalaj kağıtlarından aldım. E, ama siz evdeki böyle hemen yapmak isterseniz evdeki naylonları, işte o e, naylon poşetleri kesip hemen kaplayabilirsiniz. Streç film varsa onunla sarabilirsiniz. Böylece emin olun çok daha uzun süre yağmurda da korunaklı bir hale gelecek. Şimdi ben böyle biraz da renkli olsun diye bununla kaplayacağım bu parçaları. Bu parçaları gene yapıştırabilir, bantlayabilirsiniz. Böyle bir kilit yapıştırıcı varsa onunla da tutturabilirsiniz. Aynı şekilde arkasında yapıştırıp fazla kalan naylonları da kesiyorum. Şimdi ben marker kalemler ve bu tatlı benim'O paketleriyle biraz eğleneceğim. Bu aşama tabii ki tamamen opsiyonel ama çok eğlenceli olduğu için bence kesinlikle atlamayın. Şimdi ben diyorum ki böyle yan tarafına bir pencere çizeyim. Ee, bunu dediğim gibi eğer evdeki dostlarınız için de yapacaksanız e, mesela kesebilirsiniz ama sokaktaki e, dostlarımız için yaparken tabii kesmeyelim. Çünkü onlar için daha korunaklı olması gerekiyor. Bu arada benim kolim oldukça büyük olduğu için bence böyle çok büyük olmayan köpekler de yararlanabilir. O yüzden köpeği de tabii ki buraya yapıştıracağım. Dilerseniz böyle elinizin altındaki bir boyayla renklendirebilirsiniz. Bu e, akrilik boya olabilir, multi-surface boya olabilir, varsa e, guaj boya olabilir. Aslında çok da fark etmez. E, marker kalemlerle bile böyle bir renklendirme yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi ön tarafı için de bu büyük paketteki kediyi kullanacağım ve hashtag'imizi koyacağım ki herkes görüp bizimle beraber paylaşıp daha fazla ev yapılsın diye. Şimdi ben diyorum ki bunu da şöyle sanki camdan bakıyormuş gibi yapıştırayım. Bu alt kısmını da gene su geçirmesin diye naylonla şimdi kapatacağım. Evet, sıra çatıyı sabitlemeye geldi. Bunun için ben sıcak silikon kullanıyorum. Önemli olan sağlam olması. Hani onun dışında bantlayarak, yapıştırarak nasıl rahat edeceksiniz, nasıl sağlam olduğunu düşünüyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz.
Siz de böyle evdeki malzemeleri değerlendirerek sokaktaki dostlarımız için kışı geçirebilecekleri sıcak bir yuva hazırlayabilirsiniz. Bu hareketi büyütmek için de benim dostum o etiketiyle paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ilham olabiliriz. Şimdi bunu gelin dostlarımıza buluşturalım, bakalım beğenecekler mi?
Ya gel buraya, güle güle de. Güle güle.